Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir hafta önce başlatmış olduğum çekilişin sonuçlarını açıklayacağım bu videoda. Bir hafta önce söylediğim gibi işte 100 WL çekilişi, yoruma adınızı ve ya yazanlar var. Dünyanızı falan yazmanız gerekiyor. Like atıp abone olmanız gerekiyor. Bunları yapan kişilerden birisi 100 WL kazanacak. Şimdi siteye giriyoruz. Şuradan linki ben alayım. Buraya linki koyayım. Commentleri yükle diyelim. Şöyle yüklensin arkadaşlar. Şimdi şuraya bastığım an kazanan kişi belli olacak burada. Buradaki kişi ismini falan yazmadıysa başka bir kişiyi seçeceğiz. Bir daha basacağız o şekilde. Şimdi basıyorum. Bastım ve Fare Gamer Grow ID'si Farmer İsa. Dünyası da Farmer İsa'ymış. Tamam arkadaşlar. Bu arkadaş kazanmış oldu 100 WL'yi. Hemen dünyasına gidelim ve ya dünyasında donate box falan varsa koyalım 100 WL'sini. 100 WL'sini. Pardon. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundan geri döndüm şimdi. Bu da arkadaşlar yeni setimiz böyle olacak. Yani Focus set'i aldığım için farklı set yapayım dedim bu şekilde. Şimdi arkadaşımızın world'üne gidelim. Farmer İsa diye. Bakayım donate box var mı? Evet arkadaşlar, donate box'unu buraya koymuş. Şu anda offline, oyuna girdiğinde çok şaşırabilir arkadaşlar. Böyle veriyorum arkadaşa hediyesini. Şuradan 1 DL arkadaşlar. Çekilişi sen kazandın diyelim. Sen kazandın. Tebrikler diyelim. Şöyle gülücüğümüzü atalım arkadaşlar. Ve veriyorum, verdim arkadaşlar arkadaş hediyesini 1 DL. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Daha çok çekiliş videoları için böyle like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.